Hepinize merhaba arkadaşlar, benim Can arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DAHOOD oyunu scriptini göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Script alabilmeniz için arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeniz gerekiyor. Discord sunucumuzdan kayıt odasına gelip arkadaşlar gerçek isminizle ve yaşınızla kayıt oluyorsunuz. Ünlem kayıt isim yaş gördüğünüz gibi şöyle. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar DAHOOD script odasına geliyorsunuz. Buradan script alıyorsunuz. Script açabilmeniz için de yapımcının grubuna girmeniz gerekiyor. Girmezseniz script'i açamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi oyunumuza dönelim. Arkadaşlar ilk önce injectliyoruz. Injectledikten sonra arkadaşlar execute'luyoruz. Ve önümüze böyle panel geliyor. Buradan kabul veya reddetmemizi istiyor. Ben reddediyorum. Kabul edersek ne oluyor? 25 dolarınızı alıp size maske oluyor. Korona maskesi ve çıplak oluyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdilik reddediyorum. Şimdi arkadaşlar hilemize gelebiliriz. İlk öncelikle Fly'ı kullanalım arkadaşlar şöyle. V ile kapatıp açabilirsiniz bu arada menüyü. X'e geri kapatalım arkadaşlar. Superhuman var arkadaşlar. Z ile de şöyle açabiliriz. Zıplamamız artıyor ve hızlı koşuyoruz. Tekrardan kapatalım. Noclip var arkadaşlar K tuşunda. Şöyle şu eve girelim çıkalım mesela. K ile. K tekrardan bastım, artık geçemiyorum. Ondan sonra arkadaşlar click TP var. Bastığımızda Q ile mouse'u nereye götürürsek oraya ışınlanıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Infinite Jump var, şu istediğimiz kadar zıplayabiliyoruz. Player yeri bu kadardı arkadaşlar. Şimdi combat var. Burada da çete üyeleriyseniz bu işinize yarayabilir. Kill aura falan var. Yakınınızdakileri direkt öldürüyor. Ondan sonra God Stuff var arkadaşlar. God Mode falan var burada. Teleportlarda da burada istediğiniz yere teleport atabilirsiniz. Burası eğlence troll yeri. Autobuy var. Burada da otomatikman satın alım yapılıyor. Auto Farm var. Asıl olay burada. İlk önce Fast Farm'a basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra gördüğünüz gibi ATM'leri otomatik kırıyor ve yerdeki paraları otomatik alıyor. Animation bölümünde de arkadaşlar istediğimiz animasyonları takabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bubble takalım. Her yürüyüşe değişiyor bu arada. Patrol takalım mesela şu anda. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Script'i beğendiyseniz Discord sunucumuza gelip script almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.